Gereken, kabul etmememiz gereken e, ve çok net bir şekilde karşı durmamız gereken bir tavır. Ama iktidar artık bu tavrı bir e, rutin, sıradan olan tavır haline dönüştürdü.
Evet. Oğuz Bey, e, senin hayatından gidiyor diyor A K P. Şimdi A K P diyorum da adres de aslında İ B B'nin iştiraki gibi görünüyor değil mi? Orada bir hatamız yok. Kayyumlar e, yönetiminde olan değişen isimler söz konusu deniyor. Senin hayatından gidiyor çalışması Ekrem İmamoğlu'nu ve beraberinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni hedef alıyor. Efendim ne otobüsler bozuk, insanlar mağdur.
Evet.
Bunlar metroyu da yapamadılar. Bunlar tünelleri de yapamadılar. Suya da çok zam yaptılar zaten diye bir çalışma. Kimin parasıyla yapılıyor? Bu nasıl bir çalışma?
Şimdi, şimdi bu e, önce şunu söyleyeyim, yani İ B B iştiraki değil. İ B B e, bu tip panoların e, yönetilmesi için e, Kültür A Ş, yani kendi iştirakine işi veriyor.
Heh. Hı hı.
Kültür A Ş'de ihalelerle bu e, firmalara, bu açık hava reklamcılığı yapan firmalara bu panoları kiralıyor.
Evet.
Dolayısıyla o, o panolardan e, kiralama yaptığı firmalardan biri, ki o firmanın sahibi biliyorsunuz İ B B soruşturması kapsamında önce tutuklandı, sonra serbest bırakıldı, yargılanmıyor bile. Yani sanık da, sanık şüpheliydi ama sanık olmadı. E, ve o firmanın yönettiği billboardlar bunlar. AK Parti İstanbul İl Başkanlığı veriyor bu e, ilanları.
Hı.
Şöyle söyleyeyim, önce bir nedeninden başlayalım aslında Ülke Hanım. Birincisi şu, e, yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi iddianamesi çıktığında bakın e, birbirinizin yüzüne bakmaya haliniz kalmayacak sizin dediler. Yüzünüz tutmayacak birbirinize bakmaya dediler. İddianame çıktı. Hiçbir şey çıkmadı. İddianamede sadece e, birilerinin söylediği, ben şunu duymuştum, ben bunu görmüştüm, ben böyle e, biliyorum, ben böyle duydum. Ya bundan ibaret. Yani bir hukuk soruşturması, hukuki bir soruşturma bununla yürür mü? E bunu anlatıyor zaten Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin yurttaşlarına. Bakın burada, burada yapılan iş aslında boş ve tamamen oradaki işlerden öte Cumhurbaşkanı adaylığının önünü kesmek, Cumhurbaşkanı adayını elimine etmek, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Ekrem İmamoğlu'nu elimine etmek için yapılmış bir operasyon bu diye gayet net vatandaş biliyor. Bize sokağa çıkamayacaksınız diyenler kendileri sokağa çıkamadıkları için gidip insanlara biz bunu tek tek anlatacağız burada yapılan şeyleri demişlerdi, hatırlıyor musunuz? Siz hiçbir sokakta Adalet ve Kalkınma Partisi teşkilatının ya da Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekilinin, belediye meclis üyesinin çıkıp sokakta bakın bunlar yapılmış dediğini duydunuz mu? Hayır. Ama Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri sahada hem belediye başkanına güveniyor, hem İ B B'ye güveniyor, hem partisine güveniyor ve diyor ki bakın burada yapılan iş siyasidir, operasyondur diyor. Bir kere burada iddianamede tutturamadıkları şeyi, vatandaşa anlatamadıkları, e, sadece işte sosyal medya ve kendi kontrollerindeki olan medyayla e, insanlara ulaşmaya çalışıyorlardı. Baktılar ki oralarda izlenmiyor, takip edilmiyor. E biz nasıl ulaşırız? İşte böyle elimizde bir araç oluşturmuştuk, birini tutuklamıştık, serbest bırakmıştık ve alalım bu billboardları, insanlara bunu bu şekilde duyuralım diyorlar. Ama bunu yaparken de aslında çok önemli bir e, sıkıntı yaratıyorlar. Bakın, Ülke Hanım, içeriği zaten anlatacağım size ama buradaki içeriğin yanlışlarını, hatalarını.
Evet.
Düşünsenize, bu ülkede devleti yönetmeye çalışan bir siyasi parti yöneten, yirmi beş yıldır da yöneten, fark etmez herhangi bir siyasi parti. Bu ülkenin devletine bu devlet kötüdür diyor. Bu devlet iş yapamaz diyor. Belediye devlet değil mi? Ben yanlış mı biliyorum? Yani burası bir kamu kurumu değil mi? Biz e, yani Ankara'da sadece Ankara'da mı devlet var? Ya da sadece Adalet ve Kalkınma Partisi'nin seçildiği belediyelerde mi belediye? Burası devlet değil mi? Siz bu ülkenin vatandaşlarına hizmet eden bu kurumları e, bugün kötüleyerek nereye varmaya çalışıyorsunuz? Yani İ E T T ile ilgili orada yalan bilgiler var. Bakın ben size anlatacağım bunların hepsini de. İ E T T bugün değer kaybettiğinde, bu ülkenin yurttaşlarının gözünün, gözünde değer kaybettiğinde bu ülke kazanmış mı oluyor? Bu ülkeye böyle mi katma değer sağlayacaklar?
Aksine. Tabii.
Yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu ülkeye değer yaratma biçimi bu mudur? Bu ülkenin kurumlarını kötüleyerek mi bir yere gelecekler? Gerçekten böyle mi? O zaman dışarıya karşı işte bir şey çıktığı zaman iç cephe tahkimi yok, işte şikayet ediyorsunuz.
Hı hı.
Ya siz bu memleketin kendi kurumlarını bu memleketin vatandaşlarının nazarında kötülüyorsunuz. Böyle siyaset mi olur Allah aşkına? Bizim bu kurumların itibarını arttırmamız, bizim bu kurumları daha değerli, daha iyi hale getirmek için çalışmamız gerekirken siz bu kurumlara bu şekilde çamur atarak ne kazanıyorsunuz Allah aşkına? Bugüne kadar ne kazandınız? Yani biz yerel seçimlerde ne olduğunu biliyoruz. Üç seçimdir kaybediyorsunuz. Niye kaybediyorsunuz? Çünkü siz bu kurumlara sahip çıkmıyorsunuz ki. Sizin derdiniz bu kurumların büyümesi, iyileşmesi, vatandaşın bu kurumlara güven duyması değil ki. Siz bu kurumları kendiniz nasıl görüyorsanız bizim de öyle gördüğümüzü sanıyorsunuz. Yani onların kurumlara bakışını yansıtıyor bu, biliyor musunuz Ülke Hanım? Bu kurumlara böyle bakıyorlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, İ E T T'sine, Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bakın, kendi yönettikleri kurumlara da böyle baktıkları için bu, bu, bunu yapıyorlar.
Hı.
Çünkü akılları buradan ileriye gitmiyor. Çünkü bu kurumlar onlar için bu millete hizmet eden kurumlar değil. Bu kurumlar onlar için kendileri yönettikleri sürece e, bir kaynak haline dönüşmüş kurumlar. Diyorlar ki üç yüz elli milyar lira İ B B'nin borcu var değil mi? Bakın.
Evet.
Ya öyle yalan bir laf ki ben, ben bütçenin başındayım.
Heh işte.
Yani ben tek tek rakamları biliyorum.
Evet.
Tek tek biliyorum. Yani bakın İstanbul Büyükşehir Belediyesi iki bin on dört yılında AK Parti, iki bin on dört yerel seçiminde AK Parti kazandığında bir önceki belediye başkanı Kadir Topbaş, kazanan gene Kadir Topbaş, iki nokta altı milyar dolar borcu var.
Evet.
iki nokta altı milyar dolar. iki bin on dokuza geldiğimizde Ekrem İmamoğlu seçimi kazanıyor ve mazbatayı alıyor. Mazbata alınırken bir hesaplara bakıyoruz. Şimdi bu devletin hesabı, geriye dönüp değiştiremem ki ben bunu.
Hı hı.
iki bin on dokuz yılındaki hesap borç üç nokta sekiz milyar dolar. Yani AK Parti yönetiminde İ B B kendinden devraldığı borcu beş yılda yüzde elli arttırmış.
Evet.
Ülkem dolar cinsinden yüzde elli arttırmış bakın.
Tabii.
Dönüyoruz bugün İ B B'nin borcuna bakıyoruz. üç nokta sekiz milyar dolar. Yani Ekrem İmamoğlu ve ekibi yedi yıl boyunca İ B B'yi yönetmiş, altmış beş kilometre metro açmış, yüz yirmi yedi tane kreş yapmış, on altı tane yurt açmış. E, bu e, şehirde e, pandemi döneminde yapılmayan kamu yatırımlarını yapmış. Üsküdar'ın halini hatırlayın, e, Haramidere'nin halini hatırlayın. Yani denizle birleşen bir sel görüntüsü oluyordu değil mi?
Hı hı, hı hı.
Bunlar ortadan kalkmış. Bu altyapı yatırımlarını yapmış. Dönmüş e, işte maaş ödemiş. Maaş da ödüyorsunuz. Dönmüşsünüz bir sürü üst yapı yatırımı yapmışsınız. Yaşam vadileri açmışsınız. Ne kadar borç yapmışsınız? Yapmamışsınız Ülke Hanım. Borçla yapmamışsınız bunu.
Yapmamışsınız. Tabii. Yap, yani üç virgül sekiz milyar dolarla devralındı.
Yapmamışsınız. Evet.
üç virgül sekiz milyar dolar da evet duruyor borç.
Şu anda üç nokta sekiz milyar. otuz bir Aralık otuz bir Aralık iki bin yirmi beş itibariyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bankalara, finansal kuruluşlara ve kendi yüklenicilerine olan borcu toplam üç nokta sekiz milyar dolardır.
Hı hı.
Bu borç yirmi üç Haziran iki bin on dokuzda İstanbul Büyükşehir Belediyesi alınırken, e, devralınırken e, İ B B'nin borcunun aynısıdır. Yani arada otuz milyon dolar.
Ama çıkardılar yazıyor A K P'nin hazırlattığı afişlerde, borcu yükselttiler, çıkardılar diyor.
Ne yapıyorlar? Ne? Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar biliyor musunuz Ülke Hanım? İşte kafaları böyle çalışıyor. Şimdi bilmiyorlardı. Uzmanlıkları da yok. Bu ülkeyi yirmi beş yıldır bu kafa yönetiyor. Bakın nasıl yönetiyor biliyor musunuz? Bilanço diye bir şey var. Çok böyle tekniğine girmeden anlatacağım. Bilançoda yükümlülükleriniz vardır. Bakın borç ve yükümlülük aynı şey değildir. Yükümlülük nedir biliyor musunuz Ülke Hanım? Siz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalıştığınızda yarın bir gün emekli olursunuz ya da işten çıkarılırsınız.
Hı hı.
Bir tazminat yükü olur değil mi bunun? Şimdi bunu sizin aktif şeyinizde, bilançonuzda göstermeniz gerekir ki yarın bir gün insanlar işten çıktığında bu parayı ödeyebileyim. doksan iki bin çalışanı var İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin. Hayrola ya, biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kapatıyoruz da haberimiz mi yok? Çünkü o doksan iki bin kişiye ödenecek olan tazminat yükü belediyeyi kapattığınız gün ödeyeceğiniz bir yüktür, öyle değil mi?
Hı.
E İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kapatmayacağımıza göre, yani <laughs> öyle değil mi? Üç kişi işe girer, üç kişi işten çıkar, yeni işe insan alırsınız. Bir kısmını e, emekli olanın tazminatını ödersiniz, azalır. Yeni girenin tazminat yükü çıkar. Yani bu bir dengedir. Bu sizin e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin borcunu üç yüz. Kime borcunuz vardır sizin? İşte bankalara borcunuz vardır. İş yaptırdığınız kişilere borcunuz vardır. Ya ne, neyi sayıyorlar biliyor musunuz Ülke Hanım? Biz on altı milyon İstanbul'u su kullanıyoruz değil mi? Su.
Evet.
Hepimizin evinde su, su saati var değil mi? O su saatini alırken bir depo.
Yüzde bin altmış beş zam yapmışsınız Oğuz Bey.
Yanlış hesap. O da yanlış. O da yanlış. Yani dört lira yetmiş bir kuruştan bugün kırk beş liraya gelmiş suyun. Bakın suyun e, dolar cinsinden fiyatına bakıyorum ben. Bugün bir dolar altı sent.
Yani geçmişte bir dolar altmış sente su satanlar bugün bir dolar altı sente gelmiş. Elbette zam yapıldı. Ben şunu demiyorum. Yüz, rakam yanlış bu arada. Yüzde bin altmış beş değil. Yüzde sekiz yüz yetmiş üç. Yani az önce verdiğim dört yetmiş bir ile kırk beş altmış üçü karşılaştırsanız, karşılaştırırsanız yüzde sekiz yüz yetmiş üç çıkar.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı, hı.
Onu da yanlış hesaplamışlar. Matematikleri de kıt yani. Yani gelinen nokta şu. E, bu zammı biz durup dururken yapmadık ülkem. Yani siz Türkiye'de hiçbir şey zamlanmadı da sanki suya zam geldi gibi anlatıyorsunuz. Şimdi e, maaşlar zamlanıyor. Ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi personeline insani zam yapmıştır. Bakın bugün emekliye yapılan zammı konuşuyoruz. Öte taraftan dönüyoruz, diyoruz ki elektrik, bugün İstanbul'un elektriğinin yüzde üç buçuğunu tek başına İSKİ kullanıyor. Yapamadıkları Melen Barajı yüzünden, yapamadıkları Melen Barajı, normalde barajı başarabilselerdi o su bir debiyle gelecekti. O suyun İstanbul'a gelebilmesi için dört farklı terfi hattına İSKİ pompalarla su basıyor. E bu elektrik demek. Elektrik fiyatı sabit kaldı da mı suya zam yapıldı Allah aşkına? Bakın sene başında, geçen sene ben Ekrem Başkan'la bu süreci bir, birebir takip ettiğim için anlatayım size. Geçen sene suya zam yapılırken, yani iki bin yirmi beş yılbaşısından bahsediyorum.
Hı hı.
Ekrem Başkan dedi ki ne kadar suya zam yapılacak? Konuşuluyor, tartışılıyor. İşte İSKİ'nin bir teklifi oldu. Bizim gelirimiz bu kadar olacak, giderimiz bu kadar olacak, yatırım yapacağız. Başkan dedi ki e, hayır dedi, bu, bu yüksek olur bu ülkenin yurttaşlarına dedi. Bakın ben birebir yaşadım. Peki ne kadar yapacağız dendiğinde bana sordu. Ben dedim ki başkan bence olması gereken şey hükümetin enflasyon hedefi kadar olmalı iki bin yirmi beş. Ne kadardı? yüzde on yedi buçuktu. Ekrem Başkan dur dedi ki çok haklısınız hocam. Çünkü dedi biz yüzde on yedi buçuğun üstünde zam yaparsak enflasyonun da yukarı gitmesine neden oluruz değil mi dedi. Evet başkanım.
Hı.
Tamam dedi, bu ülkede enflasyonun düşmesine bir katkımız olacaksa İSKİ ile biz de öyle yapalım. Ben birebir bunu yaşadım. Ama dedim ki başkanım bunlar hedefleri de tutturamıyorlar. Bizim kurumumuzu sıkıntıya sokacaklar. O zaman onu da şöyle yapalım dedik. Biz bir daha hiç dedik bu işe girmeyelim. Enflasyon aylık ne geliyorsa hükümet düşürsün, sıfır yapsın enflasyonu mesela. Bu sene, bu ay enflasyon sıfır çıksın ülke hanım, sıfır üfe, sıfır tüfe çıksın. Suya zam yok. Düşürsünler enflasyonu, suya zam yapılmayacak.
Yapmayacağım. Hı hı. Yapmayacağız.
Yapılmayacak.
Hı hı.
Yani enflasyon yüksek gidiyor, bizim maliyetlerimiz artıyor diye bir de yanlış veri veriyor. İnsanları kandırıyorlar. Ha ben bunu çok uzun uzun da anla, konuşmak istemiyorum. Neden biliyor musunuz?
Hı hı. Hı hı.
Onların amacına hizmet etmeyeceğiz. Biz hizmet etmeye devam ediyoruz. Çalışmaya devam ediyoruz. Görevimizin başındayız. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun ortaya koyduğu beş yıllık vaatler var. Sayın Nuri Aslan, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekili. Sayın Profesör Doktor Volkan Demir, İ B B Genel Sekreteri. Bizim e, bütün bürokratlarımız, meclis üyelerimiz, biz orada verilen taahhütleri, vaatleri hayata geçirmek için her türlü zorluğa engellemeye rağmen, her türlü operasyona rağmen, e, belediye başkanlarımız, bürokratlarımız tutuklu olmasına rağmen, bu belediyenin bel kemiği insanları alıp götürmüş olmalarına rağmen, eski genel müdürü biliyorsunuz işte ev hapsinde tuttular. İ E T T genel müdürünü aldılar, dört gün sonra geri bıraktılar, bir şey çıkmadığını gördüler.
E, genel sekreter yardımcılarımız şu anda tutuklu genel sekreter yardımcılarımız var bizim. Üst düzey bürokratlar. Bunlara rağmen, hepsine rağmen, her şeye rağmen bu belediye dimdik ayaktadır. Bu belediyede ne Nuri Aslan, ne Volkan Demir, ne ben, ne bir başka arkadaşım, ne meclis üyeleri, ne bürokratlarımız bir adım geri adım atmıyor. Bakın ben geldim sabahtan beri bütün arkadaşlarımız görevinin başında, belediye başkan vekilimiz görevinin başında, genel sekreterimiz. E, biz Ekrem Başkan'ın e, verdiği vaatleri sonuna kadar tutmak için çalışmaya devam edeceğiz. Ama e, vatandaşlara da şunu söyleyeyim. Elbette eksiklerimiz var mıdır? Yani bunları da görmeye çalış... Ya siyaset böyle bir şey. Zaten biz e, bu eksiklikleri sürekli iyileştirmek için çalışmak zorundayız. İstanbul dinamik bir şehir. Her gün yeni bir şey olan bir şehir. Biz bunun için çalışmalıyız.
Oğuz Bey,
Her gün yeni bir hata çıkar, noksan çıkar.
doğru.
Düzeltmek için elimizden geleni yapıyoruz. Ama buradakilerin hepsi yalan.
Şimdi bazı bunlar şimdi yalan diyor.
Yani İ E T T otobüsü, Ülke Hanım bir cümle daha söyleyeyim.
Buyurun, buyurun.
bir milyar, bir milyar üç yüz milyon yolculuk yapılmış İstanbul İ E T T'de.
Evet, evet.
yüz bin kilometre başına biz dünyada, bakın dünyadaki araç arıza sayılarına bakıyoruz. E, dünya ortalamasının altında biliyor musunuz İstanbul'da e, araç şey, vatandaş da bunu satın almıyor. Ben otobüsle, metro ile gidiyorum geliyorum İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne. Bakıyorum nerede ne var, merdiven bozulduysa müdahale etmeye çalışıyoruz. Arkadaşlarımızı uyarıyoruz. Gerekeni yapıyoruz. Dünya standartlarının gene altında bu. Yani bu hani sanki bir şey, bir tane hata görüyorsunuz. Mesela onu çekip yaygınlaştırıyorsunuz ya. Bilmiyor mu vatandaş her gün bir otobüse biniyor. O otobüs her gün yanıyor mu? Yanmadığını vatandaş görüyor. Bu algıya kanmaz insanlar. Yani siyasetleri kötü. E, dünyaya bakışları kötü. Ya neyi paylaşamıyorsunuz siz ya? Bu vatandaş yetki veriyor. Seçiyor birilerini ya. Seçtiği zaman kötü mü oluyor? Yok bisiklet mezarı. Ya anlatıldı bunların hepsi. Ya gerçekten çok yazık.
Doğru, doğru. Dün Özgür Özel de anlattı.
Ee, yüzde üç bin, yumurtanın fiyatı yüzde üç bin artmış. Aynı dönemde.
Ne kadar ne kadar sürede? Altı yılda mı Oğuz Bey?
altı yedi yılda. Bir yumurtayı da biz mi zamladık Allah aşkına? Çileği ise otobüsler yolda kalıyor, çileği ise öyle yani vardır. Ya altı bin altı yüz otobüsün çalıştığı her gün, her gün yani her yıl dünyayı dolaşan kırk beş kez dolaşmış İ E T T. Toplam kilometre açısından. Ya arıza olmaz mı Allah aşkına? Diyoruz ve memnuniyet oranı yüzde yetmiş beşe çıkmış İ E T T. Ya çıkıp vatandaş diyorsa ki bir arıza var, eksiklik var, aksaklık var. Bu olur. Buna müdahale etmemek kabahattir. Bunu bir an evvel normal bu, bu sene altı yüz tane otobüs alacak İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Bunun bütçesini ayırdık biz. Filoyu da yeniliyoruz. Bakın bunca engellemeye rağmen borçları da ödedik. Ülke Hanım. Yani e, dönüp şimdi S G K'nın en borçlu belediyesi diye hatırlar mısınız? iki bin yirmi dört seçimlerinden sonra Çalışma Bakanı çıktı. En çok borcu olan beş belediye dedi. İkinci sıraya İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni koydu.
Evet.
Bizim aylık tahakkukumuz o ya. Aylık aylık. Ayda biz ayda ödüyoruz o parayı. Yani orada borç dediği rakam biz her ay zaten o kadar ödüyoruz. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Hani diğer belediyelerin yanına koyunca büyük gözüküyor. Çünkü İstanbul Büyükşehir Belediyesi yani on tane on beş tane bakanlığın bütçesinden daha büyük bir e, belediye. Siz oraya üç milyar lira borçla İ B B'yi, şimdi bakın dün, dün açıkladılar aynı rakamı Anadolu Ajansı'nda, gördünüz mü bilmiyorum. Normalde beş tane belediyeyi açıklıyorlardı ya, en çok borcu olan beş belediyeyi.
Hı hı. Hı hı.
Tesadüf ya bu. altı belediye açıklamışlar. Altıncısı kim biliyor musunuz? İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Borcu ne kadar biliyor musunuz? üç nokta üç milyar lira. Ülke Hanım bir şey söyleyeyim size. üç nokta üç milyar lira bizim aylık tahakkukumuz. Yani biraz hani ne demek bu? Her ayın başında biz diyoruz ki biz bu kadar personel çalıştırıyoruz. Sigorta bedelleri bu kadar diyoruz. Size ödememiz gereken para S G K'ya şu kadar, üç nokta altı milyar. Yani biz zaten hani bir, bir gün geciktirseniz üç nokta altı milyar borcu çıkar belediyenin ki üç nokta üç milyar çıkmış.
Anladım, anladım, anladım.
Ödüyoruz biz bunları yani. Hani bunca baskıya rağmen ödüyoruz.
Şimdi eğer İ B B yedinci sırada olsaydı bu yıl yedi belediye açıklanacaktı galiba.
yedi açıklanır.
sekiz olsaydı sekiz.
dokuz olsaydı dokuzuncu açıklanır.
Heh, yani anlattığınızdan bunu anladım.
Tabii tabii. Tabii. Çok uyanıklar ya.
Ben size
Millet de diyor ya, bu ülkenin insanları şey ya, e, naif ya, anlamaz ya. Onlar öyle sanıyorlar ya. Öyle değil işte o iş. Yani vatandaşlar otobüse biniyor.
Oğuz Bey, galiba artık herkes her şeyin farkında, daha da farkında gibi görünüyor. Şimdi siz anlatırken suya zammı işte vesaire tüm bu ekranda dönen şeyleri, ben diyelim ki Oğuz Bey çok saf duygularla iktidara gönül vermiş bir yurttaşım. Bunları görüyorum, aa öyle miymiş derken şunları hatırlamaz mıyım acaba? Dün Özgür Özel'in de saydığı, otobüsün yakıldığı ama film düzeneğinin kurulduğu o görüntüleri. Yani ışık var ya, ışık falan getirmişler. Film, çek, film çekme hazırlığı içerisindelerdi. Ben bunu nasıl unuturum örneğin? Ya da o metrobüsün, metronun gidip düğmesine basan, saklanan, kaçan, bak çalışmıyor diyenleri. Ankara'dan da benzer görüntüler geliyor. Her şeyi unuttum diyelim. Köpek Boji'yi suçlamak için otobüse kaka konulmasını unutmam.
Neyse. Yani oraya o seviyeye kadar inmişti iş. Ee, Ülke Hanım bakın, sokağa çıkamıyorlar. Pazara çıkamıyorlar. Markete gidemiyorlar. Çarşıya gidemiyorlar. Çünkü gitseler şunu söyleseler, deseler ki örnek veriyorum ya biliyor musun e, asansörler çalışmıyor deseler ya ben zaten diyecek on sekiz bin dokuz yüz doksan beş lira emekli maaşı alıyordum. Sen bana boş ver İ B B'yi diyecek. Sen bana bir yirmi bin lira verdin. Vereceğini söyledin. Yani gerçekten benim hak ettiğim yirmi bin lira mı? Bakın bugün bütçe rakamları açıklandı. iki bin yirmi beş yılında bu merkezi yönetimin faize ödediği para iki milyar elli dört milyon lira. Ülke Hanım iki milyar elli dört milyon. iki trilyon elli dört milyar lira. Özür dilerim, tekrar edeyim. iki trilyon elli dört milyar lira faiz ödediler.
Bugün emekliye bin beş lira zam yapanlar dönüp diyorlar ki altmış dokuz buçuk milyar lira bütçeden, ya senin faize ödediğinin küsüratı bu, küsüratı. iki trilyon elli milyar, elli milyarı da saymayalım. iki trilyon deriz şimdi değil mi biz?
Ama Oğuz Bey biz o kadar fakirleştik ki trilyon milyar diyorsunuz.
Yani küsüratı var. İşte,
Biz yani böyle kafamız...
ama bakın ben şöyle diyorum.
Hı hı.
Şöyle düşünelim kabaca.
Hı hı.
iki trilyon elli milyarda yaklaşık dört yüz kırk tane var. kırk. Tabii kırk tane elli milyar var.
Hı hı.
kırk bin lira zam yaparsınız yani. Faiz yükünüz olmasın. Bugün en düşük emekli maaşını kırk bin lira zamlayabilirsiniz. Yani öyle anlasınlar. Hani yirmi bin lira alıyor ya emekli amcam.
Alıyor. Evet.
altmış bin lira alabilir aslında faiz yükü olmasa.
Hı.
Ve ben, ve ben ay ay faiz ödemelerine baktım.
Çok iyi anladım.
İki ayda rekor kırıyor Ülke Hanım. Biri Nisan ayı on dokuz Mart operasyonlarından sonra, biri Haziran ayı. İkinci dalgayı devam etti ya. İki ayda rekor kırıyor faiz ödemeleri. Yani siz bu memlekete gerçekten bunu mu reva görüyorsunuz? Yönetem-, yönetemiyorlar. Billboard siyaseti işte. İnsanın gözünün içine bakamayınca böyle şeyler koyarsınız etrafa. İnsanla konuşamayınca böyle şeyler koyarsınız. Konuşamıyorlar çünkü. Çıksalar e, etin sütün fiyatını anlatmak zorundalar. Çıksalar maaşları anlatmak zorundalar. Çıksalar asgari, çünkü vatandaşın birincil derdi şu değil ki. As, işte asansör, e, tekrar ediyorum. En ufak bir hata varsa, eksik varsa, yanlış varsa bizim görevimiz, İ B B'nin yaptığı çalışmalarda bizim görevimiz hızlı bir şekilde o sorunu çözmek. on altı milyonluk bir şehirde, Avrupa'nın birçok ülkesinden büyük bir şehirde sorunlar çıkabilir. Ama bunlar yaygın değil, tekrar ediyorum. Yani onların anlattığı gibi böyle sanki bütün merdivenler bozukmuş, bütün her şey kötüymüş falan. Öyle bir şey yok. Yani iki
Yaygın olsa sosyal medya yıkılıyor olurdu zaten. Her biri ayrıca paylaşılmış.
ya paylaşıyorlar, onu da sosyal medyadan da yapıyorlar ama çıkın sokakta, çarşıya, pazara, metroya binin.
Hı hı.
İnsanlara deyin ki ya bu metronun merdiveni, çalışmayan merdiveni söyleyin. Ya. AK Partili bir siyasetçi çıksın, gitsin, çalışmayan merdivenin başında dursun. Bakın tekrar ediyorum. Zaten kalabileceği süre iki saat, üç saat. Daha fazla kalamaz çünkü üç saat içinde biz onu tamir ederiz.
Hı.
Ve orada beklesin. Şöyle üzerine bir AK Parti yeleği giysin. Şimdi ben kendilerini davet ediyorum buna. Gelsinler, bozuk bir metro e, şeyi, çalışmayan o an bir e, şey bulalım, yürüyen merdiveni. Ben bulayım hatta onu.
Hı hı. Hı hı.
Davet edelim arkadaşları. Biz üç saat içerisinde onu çözüyoruz zaten. E, dönsün desin ki orada o arada gelen insanlara şunu göstersin. Bak desin, ben AK Partili siyasetçiyim. Bu yürüyen merdiveni İ B B yapamıyor desin. Bakın ben de yanında duracağım. Evet ya haklı diyeceğim. Adamı da haklı çıkarayım, tamam mı? Vatandaş sizce ona evet ya yürüyen merdivenleri perişan ettiler. E, teşekkürler AK Parti bana bunu gösterdiğin için mi diyecek Ülke Hanım. Sen şu asgari ücretten bir haber versene birader mi diyecek.
Hı.
Ya da sen şu e, Etin fiyatından, sütün fiyatından, benim evime girmeyen ürünlerin fiyatından mı haber ver diyecek.
Em, hı hı.
Bunu diyemedikleri için sokağa çıkamıyorlar. Çok kolay ya. Az iki tane yalandan afiş, vatandaş kanacak. Yemezler vallahi. Hiç bu ülkenin insanı öyle değil. Gayet, gayet net biliyor kime ne yaptığını.
Hı hı.
Zaten bundan korktukları için Ekrem İmamoğlu hapiste. Bunu sokakta, çarşıda, pazarda kendi yaptığını da, kendi yanlışını da kabul ettiği için, insanlarla konuşarak bu yanlışları düzelttiği için, göz göze siyaseti yaptığı için, billboard siyaseti yapmadığı için Ekrem İmamoğlu şu anda hapiste.
Oğuz Bey, şu an mecliste e, ne oluyor? A K P'den çıka çıka bin liracık çıktı. Bugün Plan ve Bütçe Komisyonu'nda mevzu. E, bazı ekonomistler diyor ki e, yok başka sürprizler görebiliriz, başka düzenlemeler. Bana hiç öyle gelmiyor ama ben ekonomist değilim, anlamam. Siz ne dersiniz?
Ne yapıyoruz? İnsanların hayatları üzerinden e, piyango çekilişi mi yapıyoruz Ülke Hanım? Ülke yönetiliyor. Böyle bir ciddiyetsizlik olur mu ya? Siz e, beş milyon insana vereceğiniz ücreti belirliyorsunuz. Yıllarca çalışmış bu insanlar.
Hı hı.
E, sürprizler olabilir. Ne bu sürpriz yumurta mı? Hep beraber gidelim alalım birer tane o zaman. Bizim sürprizimize ne çıkacak ona bakalım. Böyle devlet mi yönetilir Allah aşkına? Bu, bu böyle lakaytlık mı olur? Oturursunuz planınızı yaparsınız. Dersiniz ki iki trilyon yedi yüz milyar lira faiz ödemeyeceğim de ben bu faiz yükünü iki buçuk trilyona düşüreceğim. Ya da iki nokta yedi trilyon lira bütçe açığı veriyorsam zaten üç trilyon vereceğim. üç yüz milyar lira beşer bin lira daha koyacağım. Ben bu emeklinin derdini çözeceğim dersiniz. Emekli sayısı belli, aldığı maaş belli, ne kadar hak edişi olduğu belli, her şey belli. Sürpriz yumurtadan ne çıkacak onu bekleyeceğiz. Ya böyle bir dalga mı geçiyorsunuz siz bu milletle ya? Ee, biri, biri diyecek ki sürpriz, beni, e, emeklilerin sürpriz yumurtasına bin lira koy. E, bin lira daha koyun. E, memurların sürpriz yumurtasına şunu koyun. Biz memleket, yani Türkiye Cumhuriyeti seksen altı milyon yurttaşın yaşadığı, gelenekleri bin yıla giden yüz yıllıkta bir cumhuriyettir yani. Siz dalga mı geçiyorsunuz ya bu ülkenin yurttaşlarıyla? Bakın ben size bir olay anlatayım. Biz milleti temsil ediyoruz, siyaset yapıyoruz. Yani e, ben burada e, vatandaşı gördüğüm zaman e, buradan benim koşa koşa kapıya gitmem gerekiyor. Bu millete olan bağlılıktır. Öte taraftan buradan bu, bu şehrin bürokratları buraya, bu odalara geldiği zaman da aynı saygıyı gösterir. O da devlet ciddiyetidir. Millete saygı, devlete de ciddi olması gerekir. Bunların yaptıkları bu değil artık.
Kesinlikle.
Yani başka bir şey yapıyorlar. Yani şey gibi bu ya, çocuk bahçesinde gibiyiz. Yani çocuklara götüreceğiz, kinder yumurta vereceğiz. Bu millet bunu hak etmiyor. Ülke hanım olmaz bu iş yani böyle.
Evet. Ee, Sayın Oğuz Demir, çok teşekkür ediyorum. Size kolaylıklar diliyorum. Ee, bakalım önümüzdeki günlerde ne yaşayacağız, gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü bazen Oğuz Hocam, Oğuz Bey'den Oğuz Hocam'a döndüm <laughs> tekrar. Bazen gerçekten Oğuz Hocam olmaz dediğim her şeyin e, yapıldığını ve olduğunu görüyorum.
Bu da beni kahrediyor.
Ülke Hanım, hiç, hiç, hiç endişe, hiç endişe etmeyin.
Hı hı.
Yani gerçekten bizi izleyenler de endişe etmesin. Biz çok çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Hiç öyle bir adım gerimizde yok. Bu ülkenin hak ettiği şeyleri biliyoruz. Kaynaklarını biliyoruz. Çok yani gerçekten dediğim gibi hani işte bir, bir bütçe yaptık, uğraşıyoruz. Daha en iyi İstanbul'a en iyisini verebilmek için, Türkiye'ye en iyisini verebilmek için hiç moralimizi bozmuyoruz. Hiç siz de bozmayın lütfen. Hiç kimse bozmasın. Yani bu, bu ülkede çok güzel şeyler olacak.
Hı hı.
E, ama güzel şeylere erişmek için çaba sarf etmek, emek vermek gerekir. Biz birileri gibi böyle hani gökten yağmıyor bize bir şeyler. Biz çaba, hep hayatımızda her şeyleri çaba sarf ederek, emek vererek, tırnaklarımızla kazıyarak elde ettik. Bu ülke de aynı şekilde e, bunlara sahip oldu. Kazıyarak sahip oldu. Ülkemizin kaderi bu. Biz e, demokrasiyi de, özgürlüğü de, zenginliği de, adaleti de tırnaklarımızı kazıya kazıya almakla yükümlüyüz. O yüzden ondan vazgeçersek alamayız. Biz hep beraber böyle hiç durmadan gece gündüz yedi yirmi dört sokak, çarşı, pazar, odalar, toplantı salonları, işte ekranlar vazgeçmeden çalışmaya devam edeceğiz. Siz de hiç moralinizi bozmayın. Kimse moralini bozmasın. Değişecek, bütün bunlar değişecek.
Çok haklısınız.
Evet, değişecek.
Çok haklısınız, çok haklısınız. İzleyicilerimiz de yorumlarıyla katılıyorlar. Uykularımız kaçıyor. İnanın Oğuz Bey, biz çok üzülüyoruz demişler.
Kaçmasın. Kaçmasın. Çok çalışıyoruz.
Kaçmasın diyorsunuz. Kaçmasın.
Ee, onlara layık olmak için gereken her şey. Biz biliyoruz yani bu ülkenin yurttaşlarının iki bin on dokuz seçiminde, iki bin yirmi dört seçiminde gösterdiği teveccüh asla hiç kimseyi şımartmadı, şımartmaz.
Tabii, tabii.
Bilakis daha büyük sorumluluk yükler. Hepimiz o sorumlulukla çalışıyoruz. Ya biz yani sizinle de uzun yıllardır tanışırız.
Tabii.
Ee, bunu söylerken ben bir, bir siyasetçi şapkasıyla da bunu söyleyemeyeceğimi biliyorsunuz. Söylesem yüzüm kızarır, yalan.
Hı hı.
Yani ben inandığımı söylüyorum.
Biliyorum.
Ee, bir, burada gördüğüm insanlardan gördüğüm sorumluluk ve ciddiyeti görerek söylüyorum.
Hı.
Hiç merak etmesinler. Çok çalışacağız ve değişecek. Yani bu e, böyle bir e, coşkun selin önünde durabilecek hiçbir e, şey yok. Siyasi olarak biz bunu seçimde yani gereken neyse yapacağız ve bir adım ileriye taşıyacağız. Hiç merak etmesinler.
Peki.
Yani birbirimize tutunmaya, dayanışmaya, doğruyu söylemeye. Yani ben az önce mesela yüzde bin altmış beş zam yapmadık. Doğru rakam yüzde sekiz yüz yetmiş üçtür. Zam yapmadık demedim ki. Ama bunun bizimle ilgili gerekçelerini
Demediniz. Yüzde sekiz yüz yetmiş üç de dediniz. Yüzde yüzde iki yüz seksen de yani.
az değil ki. Yüzde sekiz yüz yetmiş üçü söylerken Ülke Hanım yüzde sekiz yüz yetmiş üçü söylerken dilimde böyle karıncalanmadım, utanmadım mı sanıyorsunuz?
Tabii, tabii.
Utandım elbette. İster miyiz biz böyle bir şey olmasın? Yani e, gerçekten istemeyiz ama yani şartlar şartları bu, bu şekilde kurgulamasınlar. Lütfen ülkeyi iyi yönetsinler. Hep beraber iyi bir ülkede yaşayalım. Yani nedir bu? Ben, ben yani Adalet ve Kalkınma Partili ya da Cumhuriyet Halk Partisi ya da şu partili bu partili bir yurttaş yok ki. Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı var yani. Çok basit.
Çok haklısınız. Bu kadar, bu kadar. Çok teşekkür ediyorum bir kere daha.
Ben teşekkür ederim.
Umutluyuz ve güçlüyüz Oğuz Bey, tüm izleyicilerimizle birlikte.
Sağ olun. İyi yayınlar. Elbette, elbette. Ne yardımınız yok. Evet, hep beraber. Size de e, başarılar ve kolaylıklar diliyorum. Her zaman yanınızdayız.
Sağ olunuz.
Ne lazım olursa biz e, yayınlara da her, her türlü katkı sağlamaya hazırız.
Çok teşekkür ediyorum. Bilmez miyim? Çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum size de, iyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili izleyicilerimiz, İ B B Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Oğuz